Evet arkadaşlar, biz biliyorsunuz ki tatile gidiyoruz ve bunun için makyaj çantamı hazırlayacağız. Şimdi e, içine koyduklarım kremleri koymuşum, sadece güneş kremleri. Ben onlardan bahsedeceğim. E, biraz uzun olabilir arkadaşlar. E, iki tane açılmamış güneş kremimiz var. Hepsi çocuk için bu arada. Bunun da kutusu var ama bu da yarım bir şey. Bunu alacağız. E, bu arada bunlar dört taneydi bakın. Böyleydi bunlar. Ama bu bitik, bunu almayacağım. Ama alayım. Çünkü lazım olabiliyor. Bunu da alacağım. Hatta onu almayayım bu arada, bitik zaten. İki tane açılmış var. Umarım yeter rastgele için. Bir tane daha var zaten. Bir de ben bunu içine de koymuştum bayağı bir. Bir tane daha güneş kremi var. Koyacağım onları. Şimdi içine öncelikle şunları koyalım. Yani en önemlileriyle başlayalım ki unutmayalım onları. E, hemen güneş kremlerimizi koydum. Şimdi diğer güneş kremimi de getiriyorum. Bunun içine güneş kremi, aloe vera ve diğer sağlıklı her şey var. Ve mükemmel kokuyor. Yani bunu almazsam kesinlikle kendime ayıp ederim. Çok azıcık kokusu var bu arada. Ee, şimdi makyaj rutinlerime göre ilerlemek istiyorum. Onun için bebek pudrasını alacağım. Çünkü bebek pudrasını ben çok seviyorum ve kapatıcılığını çok iyi beğeniyorum. Bakın üstüne kalan pudrası bir şöyle uçsun ki çantaya dökülmesin. Ellerim falan hep pudra oldu da neyse. Şimdi şunun içinde de pudra var. Bunu ben döküp geleyim. Aslında arkadaşlar geri içine boşaltabilirdim ama geri içine boşaltıp her yere dökülüyor ve ben bunu temizlemek hiç sevmiyorum. Bakın. Dökülme yok. Bunu da çantamıza koyuyorum. Bu arada çantayı göstermedim. Bu şekilde bir çanta. Ee, zaten çok da şey büyük ihtiyacım yok. Mesela işte babam aradığı için e, durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Ee, bunları alacağım. Çünkü bir tanesi gece için, bir tanesi her türlü kullanılabilir. Benim e, tatilde cildim çok fazla kuruyor ve geçen sene böyle bir hata yapıp almadım. Döveceğim yani kendime. Far paletimi almayı düşünmüyorum ama sırf bak sırf şundan içi alacağım bak sırf. Bak kardeşimin makyaj malzemelerinden de alacaklarım var. Devam. E, tabii ki de fırça setimi de almayı unutmuyorum yani. Hatta şunun ucu yok. Bunu almayabilirim ama eyeliner falan. E, maskaralarımdan üç tanesini alacağım. E, Like It'ın Fiber'imi şey Gabriel'inkini alacağım. Gabriel'inki annemde, onu birazdan alırız. Bütün glosslarımı, her şeyimi almayacağım. Yer kaplamak istemiyorum boş boşuna. Sadece sevdiğim şeylerden yola çıkarak bu rujumu ve bu tintimi almak.